Unut, umut var mı söyle yarına? Kimseler kalmadı zaten benim yanımda. Geleceğimden bir umudum yoktu zaten aslında. Yorulmuştum şarkı yazmaktan. Söyle yarına umudun kaldı mı? Sahte dostun yanına gelir der ki cebinde paran kaldı mı? Paran olmadığında yanında dostun kaldı mı? Kalmadı, kalmadı. Sonrasında sen de rap yazmaya başladın. Hayalini kaleme döküp yarınını unuttun. Yarının zaten bir nevi umuttu. En sevdiklerin bile seni zamanla unuttu. Bloody olduktan sonra Ogi'yi unuttum. Zaten ondan öncesi uçurumdu. Uçurumdu. Ayakta durmak fazlasıyla zordu. Bu da 19. şarkım, kalemim yoruldu.
Ağlatan insanlar da bizim gibi ağlar mı? Maddeleri boş ver be gözlerine bağlandım. Gözlerin olmayınca gözlerim kanlandı. Tıpkı senin gibi onlar delirmemi sağlardı. Nefret doluyum bugün de kafamda intihar var. Allah'ım neyim ben? Bunlar nasıl imtihanlar? Bir tane daha ihtimal var. O da ölmek mi dersin? Hep yanındayım diyenler var. Daha ne kimdi onlar? Umutla uyanamadım her günüme ve sabrettim. Küçümsediğim bu adam fazlasıyla cesaretli. Ve sanki köşelerde cigara çeken çocuklar piercing takan playboylardan daha da esaretli. Ne soran ne de bilen biri var halimi. Dostlarım vardı, onlar hainlerin haini. Gitmesin kafamın güzelliği, kalsın daimi. Beni siktir et, psikolojik sorunlarım var benim. Bırakmıştım sana pisliklerden dönüp geldim. Yaradanım bana intihar için ömür verdi. Soran olmadı hiçbir gün. Söyle nedir derdin, artık önemsiz bunlar. Ciğerim kömürlendi. Ağlatan insanlar da bizim gibi ağlar mı? Maddeleri boş ver be gözlerine bağlandım. Gözlerin olmayınca gözlerim kanlandı. Tıpkı senin gibi onlar delirmemi sağlar.